Günaydın değerli dinleyicilerimiz. Bugün yine son saatlerin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Uluslararası ilişkilerden toplumsal olaylara, ekonomiden spor dünyasına kadar oldukça hareketli bir gündem bizi bekliyor.
Kesinlikle öyle. Özellikle Türkiye-Amerika ilişkileri zirvesi uzun zamandır beklenen konuları masaya yatırdı diyebiliriz. Oldukça kritik görüşmeler gerçekleşti.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve A B D Başkanı Trump Beyaz Saray'da bir araya geldi. Görüşme öncesinde F otuz beş, F on altı, Patriot füzeleri, Suriye ve Halkbank gibi başlıklarda basına önemli mesajlar verildi. Görüşmelerin ardından A B D'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın açıklamaları da dikkat çekiciydi. Hı hı, zirveyi tek kelimeyle destansı ve tarihi olarak nitelendirdi ve F otuz beş sorununun çözüleceğini belirtti.
F otuz beş konusunun çözüleceği haberi gerçekten çok önemli. Ayrıca Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar'ın duyurduğu Stratejik Sivil Nükleer İşbirliği Mutabakat Zaptı ve uzun dönemli L N G anlaşmaları da Türkiye-A B D ilişkilerinde enerji boyutunda yeni bir sayfa açıyor gibi görünüyor.
Evet, bu anlaşmaların ekonomik ve stratejik yansımalarını önümüzdeki dönemde daha net göreceğiz.
Kesinlikle. Öte yandan A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio da Irak ile Türkiye arasındaki petrol boru hattının açılmasını memnuniyetle karşıladıklarını söyledi. Beyaz Saray'dan yapılan paylaşımda da Trump'ın Türkiye ile çok fazla ticaret yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz sözleri vardı. Bu görüşmeler ve anlaşmalar ilişkilerde pozitif bir ivme yakalandığına işaret ediyor diyebiliriz.
Evet, öyle görünüyor. Umarım bu olumlu atmosfer daha kalıcı ve karşılıklı fayda sağlayan çözümlere zemin hazırlar.
Siyasetin içinden bir başka önemli başlık ise K K T C'den geldi. Nisan ayında Bakanlar Kurulu kararıyla Milli Eğitim Bakanlığı disiplin tüzüğünde başörtüsü yasağı getirilmesi ülkede ciddi tartışmalara neden olacak gibi.
Evet, bu konu sosyal alanda da geniş yankı uyandıracaktır. Gelelim adliye olaylara. Son dönemde oldukça konuşulan Can Holding soruşturmasında önemli bir gelişme yaşandı. Can Holding bünyesindeki şirketler üzerinden çeşitli suçların işlendiği iddia edilen soruşturma kapsamında firari olarak aranan Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Can gözaltına alındı.
Uzun süredir aranan bir isimdi. Bu gözaltı soruşturmanın seyrini değiştirebilir ve yeni detayları ortaya çıkarabilir. Hı hı. Güvenlik güçlerimizin başarılı operasyonlarına da değinelim. Şırnak'ta jandarma ekipleri narkotik köpekleriyle düzenlediği operasyonda piyasa değeri yaklaşık bir buçuk milyar lira olan kırk iki bin üç yüz kök kenevir bitkisi, kubar esrar ve silahlar ele geçirdi. Operasyonda beş şüpheli de gözaltına alındı. Bu, uyuşturucuyla mücadelede gerçekten büyük bir başarı.
Evet, devasa bir miktar. Maalesef dünya genelinden de oldukça sarsıcı ve kan dondurucu bir haber var. Arjantin'de uyuşturucu kaçakçılığıyla bağlantılı bir çete, kaçırdığı üç genç kızı işkence ederek öldürdü ve bu vahşi sahneyi Instagram'da canlı yayınladı.
Bu tür olaylar internetin ve sosyal medyanın karanlık yüzünü bir kez daha gözler önüne seriyor. İnsanlığın geldiği noktayı sorgulatıyor adeta. Adli olaylardan sonra biraz da ekonomiye bakalım.
Dünyanın en büyük otomotiv tedarikçilerinden Bosch, maliyetleri düşürmek amacıyla iki bin otuza kadar yaklaşık on üç bin kişiyi daha işten çıkarma planı olduğunu duyurdu.
Bu, küresel ekonomideki daralmanın ve otomatikleşmenin etkilerini gösteren önemli bir sinyal. Türkiye'de de birçok insanı ilgilendiren bir haber var. Rekabet Kurulu, çevrim içi müzik uygulaması Spotify hakkında ayrımcılık ve fiyat soruşturması açılmasına karar verdi. Bu, dijital platformların pazar gücünün denetlenmesi açısından önemli bir adım.
Evet, tüketiciler için olumlu sonuçlar doğurabilir. Uluslararası gelişmelere dönecek olursak, Microsoft'tan İsrail'e yönelik dikkat çekici bir yaptırım geldi. Bulut hizmetlerinin Gazze ve Batı Şeria'daki sivillerin gözetiminde kullanıldığına dair kanıtlar bulunmasının ardından İsrail Savunma Bakanlığı'na sağlanan bazı hizmetleri durdurduğunu açıkladı.
Hı hı. Zirveyi tek kelimeyle destansı ve tarihi olarak nitelendirdi ve F otuz beş sorununun çözüleceğini belirtti.
F otuz beş konusunun çözüleceği haberi gerçekten çok önemli. Ayrıca Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar'ın duyurduğu Stratejik Sivil Nükleer İşbirliği Mutabakat Zaptı ve uzun dönemli L N G anlaşmaları da Türkiye-A B D ilişkilerinde enerji boyutunda yeni bir sayfa açıyor gibi görünüyor.
Evet, bu anlaşmaların ekonomik ve stratejik yansımalarını önümüzdeki dönemde daha net göreceğiz.
Kesinlikle. Öte yandan A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio da Irak ile Türkiye arasındaki petrol boru hattının açılmasını memnuniyetle karşıladıklarını söyledi. Beyaz Saray'dan yapılan paylaşımda da Trump'ın Türkiye ile çok fazla ticaret yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz sözleri vardı. Bu görüşmeler ve anlaşmalar ilişkilerde pozitif bir ivme yakalandığına işaret ediyor diyebiliriz.
Evet, öyle görünüyor. Umarım bu olumlu atmosfer daha kalıcı ve karşılıklı fayda sağlayan çözümlere zemin hazırlar.
Aa, siyasetin içinden bir başka önemli başlık ise K K T C'den geldi. Nisan ayında Bakanlar Kurulu kararıyla Milli Eğitim Bakanlığı disiplin tüzüğünde başörtüsü yasağı getirilmesi ülkede ciddi tartışmalara neden olacak gibi.
Evet, bu konu sosyal alanda da geniş yankı uyandıracaktır. Gelelim adliye olaylara. Son dönemde oldukça konuşulan Can Holding soruşturmasında önemli bir gelişme yaşandı. Can Holding bünyesindeki şirketler üzerinden çeşitli suçların işlendiği iddia edilen soruşturma kapsamında firari olarak aranan Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Can gözaltına alındı.
Uzun süredir aranan bir isimdi. Bu gözaltı soruşturmanın seyrini değiştirebilir ve yeni detayları ortaya çıkarabilir. Hı hı. Güvenlik güçlerimizin başarılı operasyonlarına da değinelim. Şırnak'ta jandarma ekipleri narkotik köpekleriyle düzenlediği operasyonda piyasa değeri yaklaşık bir buçuk milyar lira olan kırk iki bin üç yüz kök kenevir bitkisi, kubar esrar ve silahlar ele geçirdi. Operasyonda beş şüpheli de gözaltına alındı. Bu, uyuşturucuyla mücadelede gerçekten büyük bir başarı.
Evet, devasa bir miktar. Maalesef dünya genelinden de oldukça sarsıcı ve kan dondurucu bir haber var. Arjantin'de uyuşturucu kaçakçılığıyla bağlantılı bir çete, kaçırdığı üç genç kızı işkence ederek öldürdü ve bu vahşi sahneyi Instagram'da canlı yayınladı.
Bu tür olaylar, internetin ve sosyal medyanın karanlık yüzünü bir kez daha gözler önüne seriyor. İnsanlığın geldiği noktayı sorgulatıyor adeta. Adli olaylardan sonra biraz da ekonomiye bakalım.
Dünyanın en büyük otomotiv tedarikçilerinden Bosch, maliyetleri düşürmek amacıyla iki bin otuza kadar yaklaşık on üç bin kişiyi daha işten çıkarma planı olduğunu duyurdu.
Bu, küresel ekonomideki daralmanın ve otomatikleşmenin etkilerini gösteren önemli bir sinyal. Türkiye'de de birçok insanı ilgilendiren bir haber var. Rekabet Kurulu, çevrim içi müzik uygulaması Spotify hakkında ayrımcılık ve fiyat soruşturması açılmasına karar verdi. Bu, dijital platformların pazar gücünün denetlenmesi açısından önemli bir adım.
Evet, tüketiciler için olumlu sonuçlar doğurabilir. Uluslararası gelişmelere dönecek olursak, Microsoft'tan İsrail'e yönelik dikkat çekici bir yaptırım geldi. Bulut hizmetlerinin Gazze ve Batı Şeria'daki sivillerin gözetiminde kullanıldığına dair kanıtlar bulunmasının ardından İsrail Savunma Bakanlığı'na sağlanan bazı hizmetleri durdurduğunu açıkladı.
Bu, teknoloji devlerinin de bölgesel çatışmalardaki rolünü ve sorumluluğunu sorguladığını gösteriyor. Hı hı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, B M Yakın Doğu'daki Filistinli mültecilere yardım ve Bayındırlık Ajansı'nı bir istikrar gücü olarak nitelendirerek ülkelere siyasi ve finansal destek çağrısında bulundu. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ise Gazze şeridinde korkunç bir insani felaketin yaşandığını belirterek İsrail'in hiçbir komşu ülkesi kendini güvende hissedemiyor dedi. Bölgedeki gerilim had safhada.
Kesinlikle. Bir de Alaska açıklarında A B D ve Rusya arasında hava sahası gerilimi yaşandı. Kuzey Amerika Hava Savunma Komutanlığı'na bağlı A B D savaş uçakları dört Rus savaş uçağını önlemek için havalandı. Soğuk savaş dönemi gerilimlerini anımsatan gelişmeler bunlar.
Evet, küresel siyaset ve askeri alandaki gerilimler artılar. Şimdi ise biraz içimizdeki olaylara dönelim. Doğa ve çevreyle ilgili maalesef üzücü bir haber. Aydın açıklarında lastik botun batması sonucu anne ve üç yaşındaki oğlu yaşamını yitirdi. Of, bu göçmen faciaları ne yazık ki durulmuyor.
Çok acı bir durum. Deprem bilimci Profesör Doktor Naci Görür de Erzurum'da meydana gelen dört nokta üç büyüklüğündeki depremin ardından sosyal medya hesabından önemli bir uyarıda bulundu. Özellikle deprem bölgelerindeki risklere dikkat çekmek gerekiyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden de Perşembe günü Türkiye genelinde etkili olacak sağanak yağış için uyarı yayınlandı. Bu hafta hava durumu da dikkatli takip edilmeli.
Kesinlikle. Son olarak Konya'nın Ereğli ilçesinde yaşanan feci kazada iki otomobilin çarpışması sonucu üç yaşındaki ikizler Kayra ve Yiğit Koçer yaşamını yitirdi, bir kişi de yaralandı. Of, bu tür haberler insanı derinden etkiliyor.
Gerçekten yürek yakan bir haber. Trafik güvenliği konusunda hala çok ciddi sorunlarımız var. Şimdi biraz daha hafif konulara, spora geçelim istersen. Birinci Lig'de Pendikspor Sakaryaspor maçında Sakaryasporlu Caner Erkin'in takım arkadaşı Burak Altıparmak'a tokat atıp direkt kırmızı kart görmesi sosyal medyada çok konuşuldu.
Caner Erkin'den beklenmedik bir hareket. Gülüşmeler. Sahadaki gerilimin bir yansıması olsa gerek. Ama daha güzel bir spor haberi de var. Milli sporcumuz Nefise Delikurt, Muay Thai'ın en prestijli organizasyonlarından One Championship'te Çinli rakibi Liu Yuer'i puanla yenerek ünvanını korudu ve galip gelen ilk ve tek Türk kadın sporcu ünvanını sürdürdü. Muazzam bir başarı.
Evet, Nefise Deli Kurt'u tebrik etmek gerekiyor. Gurur duyuyoruz. Toplumsal konulara da kısaca değinelim. Gölbaşı K Y K yurdunda kalan üniversite öğrencileri, yurtta yaşanan su baskınları, çözülmeyen sıcak su sorunu ve niteliksiz yemek hizmetlerini gerekçe göstererek yurt binası önünde eylem yaptı.
Öğrencilerin haklı talepleri mutlaka dikkate alınmalı. Ayrıca İstanbul'da on bir acil çağrı merkezine gelen aramaların yüzde altmış iki buçuğunun asılsız çıkması da düşündürücü bir veri. Günlük ortalama kırk beş bin çağrının otuz bini gerçek dışı ihbarlardan oluşuyor. Bu durum gerçek acil durumdaki insanların zaman kaybına neden oluyor.
Kesinlikle bu konularda toplumsal farkındalığın artırılması şart. Bugünkü haber akışımıza baktığımızda uluslararası siyasetteki gelişmelerden, trajik olaylara, spordan, toplumsal konulara kadar çok geniş bir yelpazeyi ele aldık.
Evet, oldukça yoğun bir bülten oldu. Bugün konuştuğumuz tüm bu gelişmeler ışığında sizce bireysel ve toplumsal sorumluluklarımız nerede başlıyor ve nerede bitiyor? Bu haberler bize ne öğretiyor?
Bu soru üzerine düşünmek için güzel bir kapanış. Dinleyicilerimize de bu soruyla veda edelim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.